Ee, evet, bu sefer Kireçburnu, Sarıyer'de Kireçburnu'ndayız. Erdal Bakkal'ın aşağısında köşedeyiz. Leyla ile Mecnun dizisindeki Erdal Bakkal'ın evinin aşağısındayız. Yanımızda da Yamaha R yirmi beş var. Ee, şu an bence iki yüz elli C C'deki en güzel motosiklet. Hem en yakışıklı, hem en iyi giden, hem de, e, en iyi duran diyebilirim. Tabi duruş konusu biliyorsunuz iki yüz elli C C'de biraz sıkıntılı. Çok, hiçbir neredeyse, e, sanırım Ninja haricinde hiçbirinde A B S yok. E, o yüzden duruşu hani çok da bir şey diyemiyorum. Ama güzel yani alet, seviyorum bu aleti. Özellikle bu rengini maviye göre daha çok seviyorum veya siyaha göre. Evet, yine, e, bu motorun, e, neden alınıp alınmamasından bahsedeceğiz. Fakat yine öncelikle ne yapıyoruz abi? Ufak bir teknik özelliklere bakalım. Yaz abi. R yirmi beş teknik özellikler. Bak yaz abiyi de yazdı ya. Dur. Evet. İnternet sitesinde abi R yirmi beşin teknik özellikleri ne diyor? Hadi açıl artık. Heh. Güçlü kullanım için hafif supersport demişler. İki silindir. Aynen onu zaten biliyoruz. Paralel iki silindir. iki yüz elli C C. E, otuz altı beygir. otuz altı P S. E, yirmi iki nokta altı Newton metrelik bir torku var. Önde tek disk fren var. altı vites. E, bu şekilde bir motosiklet abi. Gayet güzel teknik özellikleri var ama biliyorsunuz biz bunları çok fazla değinmiyoruz. Arkada da yüz kırklık, önde yüz onluk bir lastiğimiz var. Ee, ağırlığından da bir bakalım. Ağırlığı da dol-, dolu ağırlığı yüz altmış altı kiloymuş arkadaşlar. Ki bence sınıfına göre oldukça hafif diyebilirim. Inazuma'dan daha hafif. Yakıt tankı kapasitesi de on dört litreymiş. Neyse, bunları çok dediğim gibi ilgilendirmiyor bizi. Ee, kullanıcısından aldığım bilgilere ve kendi sürdüğüm şekilde biliyorsunuz neden alınmalı videosunu söyleyelim hemen. Yine arkadaşlar, e, hem S S motor olsun hem de az yaksın diyorsanız avantaj olarak benzin bir adım önde diyebilirim. Yani iki yüz elli C C olmasının verdiği bir ekonomiklik var. E, tabi buna bağlı olarak, e, altı yüzlük gibi gitmiyor mutlaka, hani, e, tahmin edersiniz ki. Onun dışında arkadaşlar tasarım muhteşem. Yani hakikaten benim çok hoşuma giden bir tasarımı var. E, keskin hatları var. Bir de arkadaşımız da, e, şeyini, çamurluğunu iptal etmiş. Böyle bir biraz daha Apache olmuş ama güzel olmuş. Yani kötü olmamış. Önden bakınca böyle çift var. Kızgın, agresif. Hani acı çekil yoldan tasarımı.
Öyle yani. Tasarım güzel. Renk de, bu renk özellikle çok hoşuma gitti benim. Birinci almak istediğimiz sebep benzin, ikincisi ise tasarım diyebiliriz. Üçüncü sebep arkadaşlar iki yüz elli C C'deki supersport olarak, eee, en güçlü motosiklet. Yani Inazuma'dan falan da güçlü tabii aynı şekilde. Eee, çift silindir, paralel çift silindir ve otuz altı beygirlik güç üretiyor. altı vitesli. Bu da bir ekstra avantaj. Almak için bir sebep diyebilirim. Yani sınıfının lideri şu anda. Ee, diğer bir sebep ise ne olabilir? Göstergesi oldukça güzel arkadaşlar. Diğerlerine nazaran. Yine burada neler var abi? Bak check yaptı. İşte vitesi gösteriyor. Trip tuşu falan var. Şurada bir ışık var. Nerede? Ha, şu ışık mesela vites atmanız gerektiğinde falan o ışık yanıyor. Sanırım onu bir de ayarlayabiliyorsunuz. Falan filan. Mesela şu logo burada çok güzel olmuş. Bunun gibi bir sürü avantajı var. Şimdi arkadaşlar dezavantajına geçecek olursak, dezavantaj, e, kullanıcısı da ben de çok bir dezavantaj göremedim. Fakat yine bunda da arkadaşlar A B S yok. E, orijinal lastikler yine ne abi? I R C aynen. Yani C B R iki yüz ellininki ile aynı yanlış hatırlamıyorsam. Ve orijinal lastikler genelde nanay oluyor biliyorsunuz. E, başka ne dezavantajı var? Alt devirleri ölü. Kullanıcısı da ben de aynı fikirdeyim. Yani arkadaşlar şu devirlerde böyle motor çok fazla bir, e, performans göstermiyor diyebilirim. Ama yedi bin, a-, hani altı bin yedi bin devirden sonra motor gidiyor. Böyle hani VTEC motorlu Honda'lar gibi yedi bin devirden sonra biraz daha güç geliyor diyebilirim. Bu dezavantaj mı avantaj mı orası biraz, e, göreceli bir kavram. Fakat eğer şehir içinde mesela atıyorum ben gaza çok hakim olamıyorum diyorsanız ve hani kendimi kontrol edemiyorum diyorsanız alt devirlerde öyle olması bence biraz avantaj. Ama işte çok aniden hızlanmam gerektiği noktalarda avantaj mı onu bilemem. Tabii o zaman vites küçültüp yüksek devire çıkabiliriz diyebilirim. Ee, diğer bir beğenmediğim özellik arkadaşlar, daha önceden de sürmüştüm bu motoru. Şunları böyle sanki artık renginden mi bilmiyorum ama sanki böyle ikinci kalite gibi duruyor. Onu çözemedim. O şekilde diyebilirim. Başka beğenmediğim özelliği artçı için zaten supersport olduğu için artçı, e, çok fazla alınmıyor biliyorsunuz motorlarda. Fakat ama, e, artçı oldukça rahatsız ki kendisi az önce bunu belirtti diyebilirim.
Durum bu. Yani R yirmi beş şu an iki yüz elli C C'deki bence lider motor. Özellikle supersport kısmında lider motor diyebilirim. Almanız için bir sürü sebep var. Almamanız için tek sebep bence en, e, önemli sebep A B S. Ama zaten biliyorsunuz A B S'siz motor yok. Fiyatı da gayet uygun. Yani şu an Inazuma falan aşırı pahalı olmasına rağmen bunun iki bin on altısı yaklaşık on beş yedi yüz elli, yani on altı bin küsür lira. Ee, ben bu motora on altı bin lirayı düşünmeden veririm diyebilirim. Yani yüksek modelli, ekonomik, az yaksın, güzel dursun, ortamlarda şeklimi koyayım diyorsanız bu motora ben on altı bin lira çok rahatlıkla veririm diyorum arkadaşlar. Durum bu. Ben beğendim. Tavsiye de ediyorum. Özellikle bu rengi benim çok hoşuma gitti, tekrar söyleyeyim. Öyle şey yaparız sonra, konuşuruz tekrar. Hadi eyvallah.